Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir duyuru videosu yapacağız Kayra ile beraber. Merhaba Kayra.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi biz olayı anlatayım. Bunlar nereden geliyorsa diye soruyor, soracaksınız. Biz ikinci bölüm çekmiştik Kayra ile beraber ama kayıt programı çekmemiş videoyu. Biz de yani böyle bir video yapmayı yapmak istedik.
Evet.
Arkadaşlar şimdi e, şu Kayra gel, ilk başta depoyu tanıtalım.
Çok iyi önce kalın.
Arkadaşlar ilk başta şimdi burada liman vardı ilk bölümde hatırlayacaksınız. Ee, buraya yanına Kayra tarla yaptı. Şimdi hmm, buraya yazılar falan yazdık. Kayra verdim madeni ve giriş bu taraftan. Şurada normalde sandık vardı hatırlayacağınız üzere. Şurada bir tane mantar evi vardı. Onu kırdık görüntü bozuyor diye. Ama hala dikitimiz burada. Dikit çıktı.
Kayboluruz diye.
Evet, kaybolma kaybol, kaybol kaybolmayalım diye. Şimdi ilk başta depodan başlayalım.
Evet.
Şimdi bur burayı tanıtalım. Ee, burada kamp ateşleri var arkadaşlar. Burada fırın, yataklar filan. Şimdi asıl yer depo arkadaşlar. Biz yani bayağı bir maden filan yaptık. Odun kazdık.
Evet.
Şimdi bunları da yaptık işte. Hmm. Şimdi burada burası şu anlık boş ama ekleyeceğiz eşyalar filan. Arkadaşlar burada Kayra bir sürü odun kazdı.
Benim
Şurada diğer odun eşyaları var.
teşekkürler, teşekkür demek için like atmanız yeterli değil mi Erdem?
Evet. Arkadaşlar şurada camlar var. Deko, yani inşaat için. Burada boya falan.
Boyalı.
Burası asıl yer. Bak arkadaşlar. Bura. Elmasımız var. Kömür. Altın filan.
Bakın.
Yani bunları yaptık. Buradan da taşlar var arkadaşlar. Burası toprak yerler. Burası redstone. Burası yemek var. Ne burası? E, toprak var arkadaşlar. Bu çimenin toprak nasıl aldınız diye sorarsanız biz Enderman kesmiştik şey video çekmediği sıra. Elinde de toprak kalmıştı, çimenli toprak. Kesince o da düştü. Yani şey game mode'dan falan aldınız diye düşüneceksiniz.
Evet.
Şimdi burada meşalelerimiz var.
Evet.
Şekil Kayra. Şurada tarım eşyalarımız var. Şurada maden eşyalarımız arkadaşlar. Burada normalde kazma falan vardı da biz şu an onu kullanıyoruz. Burada da asıl şeyler falan var.
En iyi zırhlar.
Arkadaşlar şu zırhlar da şeyden aldık. Yıkık portaldan. Arkadaşlar yani bak hatta şurada yani inanmıyorsunuz. Bak yeniden şimdi girdik bayağı bir.
Yeniden Kayra çıkıp bir yerden girdi. Kayra düştü. Ondan sonra ben de patladım o sırada Kayra düşünce. Ee, ben buzluk obsiden buldum. Obsiden yıkık portaldan. Ondan sonra işte yani zamanları görüyorsunuz. on üç kırktan çekmişiz. Kayra şey. Şurada yıkık portalın koordinatlarını almıştım. Burada Kayra başarımı. Burada yine yani böyle. Arkadaşlar şimdi evi biraz daha tanıtalım. Şimdi gel Kayra. Şurada şöyle misafir odası yapacağız buraya.
Evet, kaçışı göstermedim.
Arkadaşlar şimdi burası acil çıkış yeri. Şöyle çıkalım. Şöyle zıplıyoruz. Evet arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şöyle neden böyle?
Acil çıkış yerimiz arkadaşlar.
Evet.
Hadi gel.
Arkadaşlar şöyle şunu da koyayım. Açık kalsın artık.
Gel yatalım.
Arkadaşlar yani hmm, anlayacağınız üzere böyleydi işte.
Evet, duyuru videosu ya.
Evet yani ama asıl video gelecek. Asıl üçüncü bölüm ya da dördüncü bölüm.
Yakın zamanda. Yakın bir zamanda.
Bugün gelebilir video. O video beklediğiniz.
Evet.
Arkadaşlar yatalım.
Biz sadece duyuru yapıyoruz.
Evet arkadaşlar bu bölüm ikinci bölüm mü sayarsınız? Ara bir video mu sayarsınız ben bilmem. Yani ben kapakta videonun başında ikinci video diye yazacağım. İkinci bölüm diye.
Evet.
Arkadaşlar yani anlayacağınız üzere bu, bu, bu video kısa bir videoydu. Asıl bir oyun videosu değildi. Görüşmek üzere. Bay bay.